Arkadaşlar bugün bir tane pilav videosu çekeceğim. Takipçi arkadaşlardan biri bugün yorum yazmış. Usta işte hiç pilav videonu bulamadım. Pilav çeker misin diye, yapar mısın diye. Aslında belki yedi sekiz tane pilav videom vardır. E, o videoların arasında bir tane değişik e, pilav videosu çekelim. Hemen şimdi işe başlayalım. iki su bardağı pirincimizi soğuk suya boşaltıyoruz. Ben kesinlikle sıcak suyla yapmıyorum. Bugüne kadar da hiç yapmadım. Tavsiyem de size bu şekilde yapmanız. Sıcak suyla yaptığımız zaman ne oluyor? E, pirinç suya doyuyor, yumuşuyor. Daha sonra kavurma esnasında suyunu verdikten sonra kırılıyor. Şimdi burada mantarımız var. Hemen sırasıyla malzemeleri doğrarken size göstereyim. Mantarımızı şu tencerenin içine bir alalım. Mantarı daha önceden yıkadım. Rengini atmasın, kararmasın diye ne yapacağız? İçine şöyle bir limon sıkacağız. Limon suyu her tarafına değecek. Mantarımızı koruması için. Şimdi sıra geldi soğanımızı doğramaya. Soğanımızı, havucumuzu doğradık. Şimdi diğer malzemeyi doğrayacağız. Şöyle hemen bir gösterelim. Şimdi tahtanın markasını da gösteriyorum. Bu tahtayı gönderen arkadaşlar diyorum ki Allah razı olsun. Ee, beni çok büyük bir dertten kurtardı. Gerçekten ne kadar dua etsem az.
Malzememiz hazır. Ocağın başına geçiyoruz. Tenceremizi e, ocağa koyduk. Az bir tereyağıyla sıvı yağını ne yapıyoruz? Ayçiçek yağını karıştırıyoruz. Benim tereyağı dediğime bakmayın. Katı yağ deyince kızıyorlar. Herkes elinde olduğu kadarıyla yapar. Şimdi ne yapıyoruz? Önce havuçlu soğanımızı ilave ediyoruz. Önce bu karışımı çok iyi ne yapacağız? Kavuracağız. Havuçlarımız e, kızartma gibi olacak. Daha çabuk pişmesi için. Havuçlarımız kavruldu, soğanlarımız kavruldu. Şimdi tavuğu ilave ediyoruz. Tavuklarımız rengini atmaya başladı, kavrulmaya başladı. Hemen mantar ilave ediyoruz. Tabii bunda e, çok önemli e, dikkat etmemiz gereken e, noktalar var. Bunun içindeki malzeme sizi yanıltır. Suyu çok iyi ayarlamak gerekiyor. Yani bakarsın bir tencere buna göre su verirsen işte o zaman başın belaya girmiş demektir. Suyunu buradaki malzemeye göre değil, pirince göre e, ayarlamak gerekiyor. Şimdi gördüğünüz gibi tavuklar, soğanlar, havuçlar, mantarlar hepsi karamelize oldu. Renklerini de görüyorsunuz, neredeyse birbirine benzedi. Eğer dibinde yağ az kaldıysa kontrol edin. Pirinci karıştıracak kadar az bir yağ daha ilave edebilirsiniz. Şimdi pirincini ilave ediyoruz. Tabii asıl püf noktasına geldik. Şimdi böyle baktığın zaman mesela buraya e, dört beş su bardağı su ilave etmen gerekiyor. Bayağı bir tencere kalabalık görünüyor. Karabiber, kırmızı toz biber, tuz ilave ediyoruz. Burada e, pirinci fazla kavurmayacağız artık. Şöyle bir iki daha çevireceğiz. Tabii e, bu pilavı yapmak için önce pirincinizi tanımanız gerekiyor. Ne kadar su yediğini bilmeniz gerekiyor. Genelde bire bir buçuk civarında yer. Bazı pirinçler, bazı pirinçler bire bir yirmi beş yer. Onu siz e, tabii ki e, devamlı yaptığınız için bilmeniz gerekiyor. Şimdi domatesini ilave ediyoruz.
Ben ne yaptım? Yanılmamak için e, pirinci ısladığım gibi ocağa su koydum. Hepsini döküyorum şimdi suyu. iki su bardağı pirinç işle, e, ısladığım gibi direkt ocağa üç su bardağı su koydum. Yanılmamak için, pirinç beni yanıltmasın diye. Altını kuş gözü yapıyoruz. Kapağı kapatıyoruz. Pilavımızın demlenmesini bekliyoruz. Pilavımızı açıyoruz. Ee, gördüğünüz gibi göz göz oldu. Kapağını kapatıyoruz. Altını kapatıyoruz. Ortalama beş dakika dinlendireceğiz. Ondan sonra diğer işleme geçeceğiz. Şöyle biraz e, hava aldıralım. Arkadaşlar pilavımız hazır. Hemen ne yaptım? Pilavımızı dinlendirdikten sonra açtım. Bir karıştırdım. Şu şekilde göstereyim ben size. Mantarlarımızı görüyorsunuz. Rengini kaybetmedi. Altın sarısı bir renkte. Domateslerimiz, tavuklarımız, havuçlarımız. Şöyle bir çevirelim. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.